Oğlum şu kardeşin ödevlerine bir yardım etsene abisi olarak. Bak çocuk zorlanıyor, söyleyemiyor sana. Edeyim tabii anne. Berk hadi getir ödevlerini beraber yapalım gel. Ayşe'nin dört elması var. Ali iki elma daha verince kaç elma olmuştur? Bak burada bir işlem yapmamız gerek.
Dörtten iki çıkartacağız o zaman.
Yok, daha deyince hani başka bir işlem.
Daha diyoruz o top toplu.
Evet söyle, toplama.
Toplayacağız.
Evet aynen. Şimdi dört elmamız vardı zaten. İki tane de Ali verince ben kapatayım da rahat rahat çalış.
Dörtlen iki, dörtlen ikiyi kaç ederdi? Ne oldu?
Bak son kez söylüyorum. Dört elma zaten bende var. İki tane daha verdiler.
Dörtle ikiyi toplayınca kaç?
Lan dört, iki daha kaç kaç? Elmaları kimden alıyordunuz? Konuş. Ayşe'yi nereden tanıyorsun? Hangi örgütten?